Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Önemli bir yazıyla sizlerle birlikteyiz. Kamu işçisi arkadaşların hep mağdur edildiği bir yazı. İş tanımı dışında, görev ve ünvanları dışında farklı işlerde görevlendiren işler için yazı yazıldı arkadaşlar. Konu 4D sürekli işlerin görev ve ünvanları kapsamında görevlendirmeleri. Dağıtım yerlerine. İl müdürlüğünüzde ve kurumlarımızda çalışan, yapılan genel denetimlerde 4D sürekli işçi kadrosunda görev yapan personellerin ünvanları dışında görev yaptıklarının tespit edildiği bildirilmiştir. Bilindiği üzere il müdürlüğümüz ve bağlı kurumlarımız bünyesinde personel çalıştırmasına dayalı hizmet alımı sözleşmeleriyle görev yapan personel 690 sayılı KHK'nın 23. maddesiyle 375 sayılı KHK'ya eklenen geçici 23. madde kapsamında işçi kadrolarına atanmıştır. Sürekli işçi kadrolarına geçirilenler birinci fıkrada öngörülen şartları taşıdıkları sürece ve çalıştıkları teşkilat ve birimlerde geçiş işlemi yapılmadan önceki ihale sözleşmesi, teknik şartname kapsamında hizmetleri yürütmek üzere istihdam edilebilir hükmü yer almaktadır. Bu kapsamda ünvanları dışında farklı görevlerde çalıştırılan personellerin geçiş işlemi yapılmadan önceki ihale sözleşmesi kapsamında belirtilen ünvanları hizmetleri yürütmeleri, bu hizmetlerin dışında görev ve işlerde çalıştırılmaması, çalıştırılması durumunda karşılanacak idari ve hukuki sorumluluğun tamamen kuruluş idaresinde olacağının bilinmesi hususunda gereğini bilgilerinizi rica ederim. Aydın Sayın İl Müdürü adına İl Müdür Yardımcısı yazısıyla yazıldı. Keşke bütün kurumlar böyle yazılar yazılsa. Kamu işçileri görev tanımları dışında çalıştırılmasa. İstanbul Valiliği Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nü kutluyoruz arkadaşlar. Eğer siz de görev tanımınızın dışında çalışıyorsanız alın bu videoyu kendi kurumunuzda müdürünüze ya da üstteki amirinize gösterin arkadaşlar. Hatta dava bile açılabilir. Görev tanımının dışında kamu işleri çalıştırılmaması gerekiyor. Amirlere, sendikalara ve müdürlere duyurulur.